Merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere cola ve Cola Zero'daki farkı göstereceğim. Bunun için bize gerekli malzemeler: su dolu bir kap, bir normal kola ve Cola Zero. Arkadaşlar, öncelikle kolamızı suyun içine yavaşça bırakıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi normal kolamız dibe çöktü. Şimdi de bir kere Cola Zero'muzu deneyelim. Gördüğünüz gibi yukarı çıkıyor. Bir daha deneyelim. Bir daha. Olmadı gördüğünüz gibi. Ne kadar yaparsak yapalım olmuyor. Bir kere daha kolamızı deneyelim. Gördüğünüz gibi Cola Zero yukarı çıkıyor. Normal kola da dibe çöküyor. Arkadaşlar, normal kolamızda bol miktarda şeker olduğu için kolamız daha ağır oluyor ve dibe batıyor. Cola Zero'da ise şeker olmadığı için daha hafif, ondan yukarı çıkıyor. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Artık cola ve Cola Zero'daki aradaki farkı görmüş olduk. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.